Yeni videodan herkese tekrar merhaba. Artık resmi olarak Uber'i bitirdim. Artık Uber yapmıyorum. Tabii ki Uber'in yanında Lyft'i de sayabiliriz. Food Delivery, onu da sayabiliriz. DoorDash'tir, Grubhub'tır. Bunların hepsini resmi olarak bitirdim. Bugün günlerden Salı, Kasım'ın 12'si 2024 Salı. Resmi olarak bugün artık benim için Uber bitti. Yani artık Uber yapmıyorum. Bildiğiniz gibi kısa bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri'nde tır ehliyeti almıştım. Tır ehliyetimi aldıktan sonra da bazı şirketlerle görüşme yaptım ama sonunda bir şirketle anlaştık ve Perşembe günü eğitimim başlıyor. Eğitimde tabii ki tır kullanmayı biliyorsunuz. Tabii ki tır kullanmayı biliyorum ancak işin nasıl yapıldığını, kullanacağım tırın özelliklerini öğrenmem için tabii ki bir eğitim sürecinden geçmemiz gerekiyor ve o eğitimde 2 gün sonra Perşembe günü başka bir şehre gideceğim. Bu işte tecrübesi olan bir arkadaşımızın yanına gideceğim. Büyük ihtimalle Memphis olacak o şehir ve daha sonra eğitim bittikten sonra da artık solo olarak ben devam edeceğim. Şimdi Uber'de ben 5 yıldızlı bitirdim. Yani benim rate'im, müşterilerin vermiş olduğu rate şu anda Uber'de 5 yıldız. Bu ne anlama geliyor? Çok uzun süredir Uber yapıyorum. Yaklaşık 1,5 yıl. Bunun tabii ki öncesi var. 2021 Ocak ayında ben ABD'ye geldim. Sosyal güvenlik numaram geldikten hemen sonra DoorDash'e kayıt yaptırdım. Beni daha önceden takip eden arkadaşlarımız hatırlarlar. DoorDash'te başladım. Daha sonra Grubhub, Uber Eats yaptım. Daha sonra Uber Eats yaparken de Uber bana dedi ki tamam sen artık Roadshare bölümüne, yani passenger yolculuğu bölüme geçiş yapabilirsin dedi ve o bölüme geçtim. Şimdi şunu da söyleyeyim. Pandemi zamanında ben ABD'ye geldiğim için, 2021 Ocak ayında geldiğim için gerçekten food delivery'de, yani yemek teslimatında çok güzel paralar kazandım. Pandemiden dolayı insanlar evlerinden dışarı çıkmak istemediler. Restoranların çoğu kapalıydı. Sadece drive-thru dediğimiz bölüm açıktı. O yüzden insanlar devletin yapmış olduğu destek, maddi destekten dolayı da insanların cebinde de para vardı. Ve bu yüzden de güzel tipslerle birlikte çok güzel paralar kazanılabiliyordu. Ancak daha sonra pandemi yavaşladı ve tabii ki işler düşmeye başladı. Şu anda 2024 Kasım ayında söyleyeyim. Food delivery çok kötü. İnanılmaz kötü. Yani 2 millik yere işte 1 dolar, işte 5 millik yere ne bileyim 6 dolar. Hiç bahşiş neredeyse sıfır. Birkaç tane yaptım çünkü Kasım ayında hatırlıyorum. Uber de aynı şekilde, Uber için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Çok kötü şu anda. Yani Uber'in vermiş olduğu fiyatlar çok kötü. İnsanlar tips vermiyor vesaire vesaire. Yani zamanında ben meslek değiştiriyorum. O anlamda benim için ideal oldu. Uber'de 5 yıldızım var. Yani bu ne anlama geliyor? 1,5, hadi 2 yıl diyelim. 2 yıldır müşteriler bana her zaman pozitif yönde oy kullandılar. Yani iyi bir şoför olduğumu, arabanın temiz olduğunu vesaire vesaire. Aynı şekilde Lyft.
Uber ve Lyft birlikte yaptım ben sürekli. Yani Uber yavaş olduğunda ben Lyft'i açıyordum. Lyft'ten gelirse Uber'i kapatıyordum gibi böyle hep mix olarak böyle çalıştım. Aslında da iyi oldu. Bazen Uber iyi oluyor, bazen Lyft iyi oluyor. O yüzden birlikte yürüttüm. Lyft'te de 5 yıldızım var. Yani bu demek oluyor ki hem Uber'de hem de Lyft'te 5 yıldızlı olarak ben artık Uber'i ve Lyft'i bırakıyorum. Şimdi Chicago gibi büyük, Illinois gibi çok büyük bir eyalette 5 yıldız almak hakikaten zor. Çünkü burada sarhoşu var, delisi var, çılgını var. Yani ne bileyim pimpirikli insanlar var. Yani hepsini bir araya topladığınız zaman 1,5-2 yılda 5 yıldızla kalmak gerçekten çok zor. Ancak yine de bunu başardım. Önceki videolarımda söylediğim gibi ben yaptığım her işte başarılı olmak istiyorum ve başarılı da oldum. O yüzden ben başarılı oluyorum diye videoda sürekli söyledim ben. Ne iş olursa olsun arkadaşlar, yani yazılım test mühendisliği olsun, iş sağlığı ve güvenliği alanında, OSHA'da olsun ya da ne bileyim herhangi bir meslek dalında girdiğim işte ben mutlaka başarılı olmak için elimden geleni yapıyorum ve başarılı da oluyorum. O yüzden Uber'i de 5 yıldızla bitirdim. Tabii ki başıma tuhaf şeyler de gelmedi değil. Örneğin bir müşteriyi hatırlıyorum bir yıl önce ama o müşteriyi asla unutmam ben. Asla unutmam. Adam bindi. Nasılsın, iyi misin vesaire. Çıktık yola. Sonra daha bir dakika dolmadan dedi ki soldan niye gitmiyorsun dedi. Dedim ki çünkü GPS bana öyle gösteriyor, yani düz gitmemi söylüyor. Yok soldan git, bu yolu uzatıyor. Tamam çaktık dedim, yani bir müşteri bindi. Soldan gittim. Tak işte düz gidiyoruz mesela. Diyor ki sağdan gitsene, niye sağdan gitmiyorsun? Tamam. O ikinciye de dedim hiçbir ses çıkarmadım. Tekrar sağa girdim. Sağdan git dediği için. Bir daha yapınca dedim ki bu dedim telefon GPS'i gösteriyor. Siz hangi adrese gidiyorsunuz dedim. İşte bilmem ne bilmem ne sokağa gidiyorum dedi. Tamam o sokağa gidiyoruz zaten dedi. Ve Uber'in GPS'i de en kısa yolu gösteriyor zaten dedim. Tamam mı? Yani sakin bir şekilde söylüyorum ama artık benim sinir katsayım da yavaş yavaş artıyor. Sonra dedi ki işte bu GPS bozuk, işte Uber'e telefon açacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Dedim ki beyefendi ben sizi indireyim, istediğinizi arayın. İstediğinizi arayın, istediğiniz şeyi söyleyin mesela. Adam belli yani bir şeyler bozuk, beyinde bir şeyler bozuk yani. Pimpirikli mi dersin, takıntılı mı dersin ya da böyle her şeye müdahale etmeye çalışan insan tipleri vardır ya, o insanlardan mı dersin bilmiyorum. Sonra işte Uber bana mesaj yolladı, işte bir yıldız almışsınız, işte şikayette bulunmuş, farklı yollardan götürüyormuşsun vesaire vesaire. Ben de tabii ki Uber hemen yazdım, dedim böyle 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 oldu. Değil bir star, hiçbir şey vermese de umurumda değil dedim. Yani sonra işte Uber tekrar mesaj yazdı. Bu tür müşteriler işte böyle sorunlar yaratabiliyor. Siz eminim ki elinizden geleni yaptınız vesaire vesaire diye. Yani bu adam belli yani bir Arayış içerisinde, yani yalnızlıktan mı sıkılmış artık, ne sorunu var bilmiyorum. Ancak sorunlu birisi olduğu belliydi zaten. İşte o tek yıldızı aldığımda da benim rate'im 4.9'a düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Bir yaklaşık 3 ay 4 ayda 4.9 ile devam ettim. Şimdi diyeceksiniz ki yani bu yıldızın ne önemi var? Hayır, yıldızın tabii ki bir önemi yok da sistem belki yıldızınız eğer 5, 4.9, 5 vesaire olursa daha güzel yolculuklar, daha yüksek seviyede yolculuklar alabiliyormuşsunuz diye duymuştum ben. Ama yani bunun içinde bir çabam yok. Sonuçta hani günde atıyorum 20 kişi 30 kişi biniyor. Yani bunu çabalarsanız zaten mental olarak da sizi fazlasıyla yorar. Tabii ki taksi hizmeti olduğu için arabanızı temizleyeceksiniz, müşterilerle konuşurken işte saygılı olacaksınız vesaire. Zaten ben karakter olarak eğer bana bir müdahale, yani ne bileyim arabamla ilgili, kıyafetimle ilgili, saçımla ilgili, yani kişisel herhangi bir şey söylenmediği sürece veya işte şoförlüğümle ilgili ya da başka bir sebepten dolayı üstüme gelinmediği sürece ben zaten saygılı oluyorum. Olmalısınız da zaten. Bütün iş hayatımda ben zaten böyleydim. O yüzden hep başarılı oldum. Ancak dediğim gibi benim gibi sabırlı insanların da bir kat sayısı oluyor. O kat sayısı aşıldığı zaman değil Uber, ben yolcuyu falan tanımam, atarım yani arabamdan. Hiç acımam. Çünkü haklıyım. Haklı olduğum için de o fırsatı bana verirlerse eğer ben de yaparım. O konuda hiçbir çekincem yok. Evet, yazılım test mühendisliği ile ilgili inanılmaz sorular geliyor. Abi sen işte yazılım test mühendisliği sertifikası aldın. Bu arada yazılım test mühendisliği dedim değil mi? Mühendisliği. Birkaç arkadaş yazmıştı. 6 ay Amerika Birleşik Devletleri'nde kursa gitmiş. Alanında, yazılım test alanında sertifika almış. Bir akademiye gitmiş. Kendisine mühendis diyor. Sen mühendis değilsin. Mühendis olmadın. Sen yazılım test uzmanı oldun vesaire. İsim vermeyeceğim tabii ki. Olabilir. Böyle düşünüyor olabilir. Ben aldığım sertifikanın adını söylüyorum. Benim sertifikamın üzerinde yazıyor. Software Test Engineer. Engineer. Engineer mühendislik. Yani yazılımın mühendisliği. Anlatabildim mi bilmiyorum. Bir yazılım var. Onun testini gerçekleştirmen için bir mühendislik işlevinde bulunman gerekiyor. Yani kat kat düşünün, seviye seviye düşünün. Onun adına da mühendislik deniliyor. Yani ben de biliyorum. 6 ay kursa gittim, mühendisim. Ben mühendisim demedim zaten. Yazılım test mühendisliği sertifikası aldım dedim. Yazılım test mühendisliği. Eğer software engineer, yani yazılım mühendisliği sertifikası alsaydım ben yazılım mühendisliği sertifikası sahibi kişi olacaktım. Ben mühendisim yine demeyecektim. Yani insanlar yıllarca üniversiteye gidiyor, mühendis oluyor. 4 yıl, 5 yıl dirsek çürütüyor ve ben 6 ay kursa gideceğim, mühendisim diyeceğim, öyle mi? Bunu hatırlatmanıza gerek yok. Anlıyorum. Bir şeyler hoşunuza gitmiyor ya da işte konuştuğum Bazı şeyler belki hoşunuza gitmiyor ama bir şeyler yapmışım ben. Anlatmışım. Yazılım test mühendisliği sertifikası aldım. Yazılım test mühendisi oldum dedim. Bakın, ben mühendisim oldum demedim. Yazılım test mühendisi oldum. Yani bu ünvanı ben vermedim ki. Benim sertifikam, bilmiyorum koyar mıyım sağa sola. Yazılım test mühendisliği sertifikası diyor. Yani bunda ben bir şey eklemedim ki. Neyse, ne dedim? Konumuza geri dönelim. Mühendis olarak konumuza geri dönelim. Yazılım test mühendisliği alanında birçok soru geliyor sizin tarafınızdan. Abi, sen yazılım test mühendisliği sertifikası aldın. Şimdi ne oldu? İş aşamaların ne oldu? Olabildin mi? Bir işe girebildin mi? İş görüşmelerin nasıl geçti? Neden tır şoförlüğü işine giriyorsun? Sen yazılım test mühendisliği sertifikan var. Neden bu işe yöneliyorsun gibi. Yazılım test mühendisliği sertifikasını aldıktan sonra şöyle özetleyeyim ben size. Oldukça fazla ben resume gönderdim. Yani Türkiye'de CV diyoruz. Yani özgeçmişimi gönderdim. Ancak şirketlerin çoğu geri dönüş yapmadı. Yani birkaç tanesi geri dönüş yaptı ama devamı gelmedi. Yani bir kontrat imzalama aşamasına bir türlü gelemedik. Amerika Birleşik Devletleri'nde Illinois eyaletinde şu anda piyasa çok dar. Yani yazılım test mühendisliği, yazılım test uzmanlığı işinde, mühendisliği demeyeyim bak arkadaşımız tekrar hazırlanıyor klavyede yazmak için sen mühendis değilsin diye. Şu anda market çok dar. O yüzden belki iş bulamamış olabilirim. İkincisi, yazılım test mühendisliği işinde öncelikle sizden bilgisayar alanında bir üniversite mezunluğu istiyorlar. Yani işte software engineer olabilirsiniz ya da işte ne bileyim web tasarımcısı olabilirsiniz. Yani genel bir bilgisayar alanında üniversite mezuniyeti arıyorlar. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde. İşte 4 yıllık bilmem ne bilmem ne mezunu. Ben bütün ilanlarda gördüm bunu. Hatta o da bitmemiş. Master degree, yani master derecesi arıyorlar. Üçüncüsü minimum, bakın minimum 3 yıl tecrübe istiyorlar. Şimdi 3 yıl tecrübeyi ben kazanabilmem için şirketlerin bir tanesinin beni işe alması gerekiyor ki ben 3 yıl çalışayım, 3 yıl tecrübeli olayım. Bu hani bir tecrübe, şu işe alımlarda tecrübe olayı var ya, Türkiye'de inanılmaz fazla var. Zaten yani bizim ülkemizde delilik seviyesinde artık. İnsanlar mezun oluyor. 5 yıl tecrübeli, 10 yıl orada çalışmış, 7 yıl yüksek lisans yapmış, 70 master degree yapmış, şudur budur. Sürekli böyle insanlar arıyorlar ya. Ya o insanlar zaten bir yerde çalışıyor. Yani öyle bir insanı bulabilmen için de senin de çok iyi para ücretler teklif etmen gerekiyor. Yok. Ücret aynı ama master degree istiyor, yüksek lisans istiyor. İşte ne bileyim İngilizce, yanında Fransızca, hatta Çince, Japonca olsun vesaire. Önce sen tecrübesizleri işe al. Hatta kontrat yap, benimle kontrat yap. 3 yıl burada çalışacaksın. 3 yıl önceden ayrılırsan şu kadar tazminat ödemek zorundasın diye. Ben tamam kabulüm. Teklifin ne? Şu kadar ücret. Tamam, imzayı atalım. 3 yıl ben orada çalışayım, tecrübe kazanayım. Yani iş ilanlarına siz de bakabilirsiniz. Indeed'den bakın arkadaşlar.
Software Tester Engineer diye yazın. Mutlaka sizler de göreceksiniz zaten. O yüzden yazılım test mühendisliği iş kariyerini erteledim. Şimdi biz mortgage'la ev satın aldık. Yani videosunu yapmadım ama mortgage'la ev satın aldık. Geçen yıl Haziran ayında, yani 2023'ün Haziran ayında da taşındık. Video yapmadığım için tabii çoğunuz bilmiyorsunuz. O yüzden mortgage ödemelerimiz, arabamın işte ödemeleri gibi bir sürü şeyler var. Yani hayatımızı devam ettirebilmemiz için bunları ödememiz gerekiyor. Eşim de çalışıyor. Paralegal. Daha önceden söylediğim gibi avukat yardımcısı. Bir şirkette çalışıyor. Avukatla birlikte dosyaları hazırlıyor. Bu arada paralegal nedir diye soranlar, bir şirket düşünün. Avukatlar mahkemeye o davayı görmeden önce paralegal dediğimiz personel, o dosyaları hazırlayan kişi. Davalı, davacı neyse işte onlarla konuşup o dosyayı hazırlayan kişi, A'dan Z'ye hazırlayan kişi paralegal, yani avukat yardımcısı. O dosyalar hazırlanmazsa avukat mahkemeye gidip işini yapamaz. Öyle söyleyeyim size, özetleyeyim size. Ha, bu arada sen bu kadar Amerika ile ilgili vize bilgilerini nasıl biliyorsun diye sorular vardı. Mail atanlar arkadaşlarımız da vardı. Şimdi eşim 4 yıllık management mezunu. Daha sonra işte bazı şirketlerde çalıştı. İşte restoran işletmesinin yöneticiliğini yaptı. İşte Hyatt otelciliği bilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok var şubesi. Hyatt diye geçer. Otelin yöneticiliğini yaptı vesaire. Derken işte ben ABD'ye geldikten sonra dedi ki ben avukat yardımcılığında bir sertifika alacağım dedi ve o sertifika videosunu da beni daha önceden takip eden arkadaşlar bilir zaten. O sertifikayı aldı. Çok kısa sürede de iş buldu. Çünkü 4 yıllık ABD'de üniversite mezuniyeti ve ABD'de iş tecrübesi olduğu için İngilizce, İspanyolca ve Fransızca bildiği için eşim çok kolay bir şekilde iş buldu. Şimdi bunlar bende olmadığı için, yani ABD'de bir iş geçmişim, yani employment, yani bir şirket beni işe almadığı için Uber dediğiniz nedir ki ya? Self-employed. Herkes yapıyor. İşte bunlar sizin kariyerinizi etkiliyor. İşte atıyorum ben web tasarımıyla ilgili bir şirkete girmiş olsaydım, tamam bu arkadaş web tasarımını da yapmış. Bilgisayar alanında bir yerde çalışmış. 1 yıl, 5 yıl, 3 yıl. Tamam, o da çok büyük bir referans olur. O yüzden yazılım test mühendisliği alanında sertifika alıp bir de background'unuzda Amerika Birleşik Devletleri'nde 4 yıllık üniversite mezuniyeti bilgisayar alanında veya herhangi bir yerde bilgisayar alanında çalıştıysanız bu sizin işe girmeniz için bir adım değil iki adım öne geçirir. Benim bunlar olmadığı için ben maalesef iş bulamadım. O yüzden bunları anlatıyorum size. Ancak yarın öbür gün ne olur bilemem. Cyber security konusunda da hala benim aklımda. Hayatta planlar yapabilirsiniz ancak planlar her zaman değişir. Her zaman değişir. Ancak bu plan yapmayın anlamına gelmez. Mutlaka planlı ilerleyin. Planlar değişir. Aynı benim kariyerimde olduğu gibi. Amerika'ya gelmek gibi bir düşüncem yoktu. Ancak Amerika'ya geldim. İşte Yazılım test mühendisliği sertifikası. Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği alanında mezuniyetim var. İşte daha sonra tır ehliyeti vesaire. Yani ne zaman ne olacağını bilemezsiniz. O yüzden pes etmeyeceksiniz. Sürekli bir şeylerle hem kendinizi geliştireceksiniz iş alanında hem de yeni yeni şeyler öğreneceksiniz. Bu anlamda sakın pes etmeyin. İşte dediğim gibi tır işine giriyorum. Evet, tır şoförlüğü yapacağım. Ancak benim kafamda LLC'yi açmak, kendi şirketimi kurmak. İleride ne olur bilemem. Ancak işte bir yıl kafamda olan süre bir yıl bir şirkette çalışmak. Daha sonra kendi şirketimi kurup ondan sonra planlarımı yapmak istiyorum. Uber dediğim gibi şu an için resmi olarak bitmiştir benim için. Artık Perşembe günü resmi olarak eğitim seviyesi, daha sonra da solo driver olarak devam edeceğim. Bir yıl sonrası için de planlarım var. Evet, Uber'de şunu söyleyeyim. Uber bitti diye bir video yapmıştım. Sağ olun, ilgi gösterdiniz. Tekrar söylüyorum. Uber yapın ancak bir yıl, 2 yıl. 20'li yaşlardaki arkadaşlarıma sesleniyorum. ABD'ye geldiyseniz eğer tır şoförlüğü yapın, Uber yapın, food delivery yapın. Evet. Ancak 20'li yaşlardaki arkadaşlar lütfen ABD'de kendinizi geliştirin. Yapın. Mesela tır şoförlüğüne mi adım attınız? Güzel, yapın. Bir yıl, 2 yıl yapın. Paranızı biriktirin. Bir koleje gidin, üniversiteye gidin. Devam edin yani bir şeyleri, yani 20 yaşındasınız daha. O kadar önünüzde yıllar var ki Allah sağlık sıhhat versin. Çok uzun yıllar var. Hemen hayatınızı köreltmeyin. Yani İngilizcenizi geliştirmeye çalışın. Bir üniversiteye gidin. Üniversiteye gitmeniz demek zaten İngilizcenizi de geliştireceğiniz anlamına gelir. İşte koleje gidin. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde üniversite, kolej çok pahalı. Katılıyorum. Bu yüzden diyorum ki Uber yapın, para biriktirin. Tırcılık yapın, para biriktirin. Ama sürekli yapmayın şu işi. Hele Uber'i, bakın ben tecrübe konuşuyor. Ben zaten videolarımda tecrübe yaşıyorum, tecrübemi yaşıyorum, size aktarıyorum. Diyorum size ben çok geç kaldım. Hatta tır işinde bile geç kaldım. 3 yıl, 3 yıldan fazladır food delivery, Uber, Lyft vesaire vesaire. Çok geç kaldım. Çok da para kaybettim. Yani Uber'de sistem şu. Evet, para kazanıyormuşsunuz gibi geliyor. İşte kiranızı ödüyorsunuz, araba borcunuzu ödüyorsunuz, elektrik, su vesaire hepsini ödüyorsunuz. Tamam, güzel. Ancak daha sonra kazandığınız parayı maalesef arabanızın masrafları için harcıyorsunuz. Yani Uber'den geliyor, tekrar Uber için arabanıza yatırıyorsunuz. Bakın geçen Amerikan vatandaşı oldum diye bir video yap. Bir önceki video. O videoda ne dedim ben? Arabamın lastiklerini değiştirdim, tekerleklerini değiştirdim. 4 lastik. Frenlerini değiştirdim. Balans ayarı şu bu derken 1500 dolardan fazla para ödedim. Şimdi ne oldu? Ben işte kazandım. İşte cebime koydum. O 1500 doları tekrar Uber yapabilmek için arabamı harcadım. Arabamın mili 15.000 milli aldım. Şu anda 130.000 milde. Zaten değer kaybetti yani. Benim arabam değer kaybetti. Arabanızın değeri her geçen gün Uber yaptıkça daha da kaybolacak. Bunları göz önünde bulundurun. Ona göre yapın. Bir yıl, 2 yıl yapın. Sonra başka sektöre geçiş yapın. Ama 20'li yaşlardaki arkadaşlar rica ediyorum. Sizden rica ediyorum. Yani gelmişsiniz Amerika Birleşik Devletleri'ne. Nasıl geldiğinizin bir önemi yok. Kalmak istiyorsanız ABD'de Lütfen istediğiniz işi yapın. Uber'dir, odur budur yapın ama bir üniversiteye gidin, koleje gidin. Ben 20'li yaşlarda gelseydim size yemin ediyorum. Evet, yine tır işi yapardım, Uber yapardım, onu yapardım, bunu yapardım. Ancak para biriktirip bir koleje giderdim. Üniversiteye giderdim. Eğer tır işi yapıyorsanız atıyorum yılda 80 bin, 70 bin, 50 bin dolar ne kadar biriktirirseniz 2 yıl yapsanız 100-150 bin dolar demek. 2 yıllık bir üniversiteye, koleje gitseniz 150 bin dolar, yani sıfır borçsuz üniversite mezuniyetiniz olur. Bakın Amerika'da gerçekten bir şirketin sizi işe alması için üniversite mezuniyeti ve çalışma alanınız çok çok etkiliyor. O yüzden ister dinleyin beni ister dinlemeyin. Önemli değil. Siz zaten planınızı yapmışsınızdır. O planlarınızı uygulayın ama size tavsiyem lütfen paranızı biriktirin ve kendinizi geliştirin. Evet, başka videolarda umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.